Herkese merhaba arkadaşlar. Sevgili ikinci sınıflar hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte HayatBilgisi dersinde birlikteyiz ve çok eğlenceli bir konuyla karşınızdayız. Hemen artık Kasım ayına girmiş bulunuyoruz. Kasım ayı programımızı şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Bugün beş Kasım Salı, akrabalığın önemi ve evimizin adresini öğrenelim konusunu işleyeceğiz. Birlikte öğreneceğiz. Sonra ne yapacağız? Hemen çarşamba günü arkasından taktikli soru bankamızdan sorularımızı çözeceğiz. Hangi sayfaları çözeceğimizi merak ediyorsanız burada arkadaşlar programda net bir şekilde görebilirsiniz. Aşağıdaki linkler kısmından hemen bunu takvimimizi indirebilirsiniz. Bakalım akrabalığın önemi ve evimizin adresini öğrenelim konularında neler neler öğrenmiş olacağız. Hop. Arkadaşlar bu dersimizde akrabalığın önemini, bizler için kıymeti, değeri nedir bunu öğreneceğiz ve aynı zamanda evimizin adresini öğreneceğiz. Bence herkes biliyordur ama bu dersimizde de şöyle güzelce bir tekrar etmiş olalım. Haydi bakalım hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi buradaki görselde nedir biliyor musunuz bu görsel? Hemen şuraya bakalım, bakın çekirdek. Ama bu yediğimiz çekirdek mi sizce? <laughs> Hayır değil. Nedir bu? Çekirdek ailedir. Nedir çekirdek aile arkadaşlar biliyor musunuz? Anne, baba ve çocuklardan oluşan aileye çekirdek aile denir. E başka ne olur ki aile diye merak edenler olursa bazen arkadaşlar ailemizde bizimle yaşayan aile büyüklerimiz olabilir. Anneannelerimiz, babaannelerimiz, dedelerimiz gibi ya da işte halamız, teyzemiz gibi aile bireylerimiz de, büyüklerimiz de bizimle yaşayabilir. Ama onların olmadığı aileler tamamen anne, baba ve çocuklardan oluşan aileler çekirdek ailedir. Eğer işte anneannemiz, babaannemizle birlikte yaşıyorsak o ailelerde ne ailesi olarak geçer biliyor musunuz arkadaşlar? Geniş ailemizdir ve onlarla birlikte de bazen yaşayabiliyoruz. Bazen de sadece onların da bir düzeni, bir evi varsa kendi çekirdek ailemize de yaşayabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi Tonguç hangi ailesiyle birlikte yaşıyor? Güzel mi güzel evlerinde çekirdek ailesiyle birlikte mutlu mesut bir şekilde yaşamış oluyor. Şimdi Tonguç anlatıyor. Bakalım ne diyor Tonguç bize? Annemizin, babamızın anneleri ile babaları, kardeşleri, onların eşleri ve çocukları bizim neyimizdir arkadaşlar? Yakın akrabalarımızdır. Akrabalarımızdır diye şöyle yazalım. Kimdir bunlar? Az önce bahsetmiştim. İşte halamız, teyzemiz, dayımız, amcamız. Bir de hala ve teyzelerimizin eşleri, eniştelerimiz. Peki öğretmenim, dayı ve amcalarımızın eşleri var mıdır? Şöyle kalemimi atayım. Evet vardır. Onlara da ne diyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Yenge diye hitap ediyoruz. Hem dayımızın eşi hem de amcamızın eşi bizlerin yengesi olur. Ama hala ve teyzelerimizin eşleri de bizlerin neyi olur? Eniştesi olur. Peki sizlere bir soru daha arkadaşlar. Burada hala ve teyzemizin çocukları vardır. Dayı ve amcamızın çocukları vardır. Onlar bizim neyimiz olur? Var mı bilen? Yoksa şöyle hemen mavi kalemimle yazalım. Neyimiz olur biliyor musunuz arkadaşlar? Kocaman bir şekilde yazdım. Kuzenlerimiz olur bizler. Bu hepsi, buradaki gördüğünüz hepsi bizlerin neyidir? Yakın akrabalarımızdır. Tonguç'un da bir sürü yakın akrabası varmış. Şimdi arkadaşlar burada sizlerle birlikte ne oluşturacağız biliyor musunuz? Soy ağacı oluşturmuş olacağız. Burada öncelikle şöyle yapacağız. Şimdi burada farz edelim ki işte babaanne dede de olabilir, anneanne dede de olabilir, fark etmez ama buraya anneannemizi yazdık. Burada da bizim neyimiz olsun arkadaşlar? Dedemiz olsun. Şimdi anneanne ve dedelerimizden üç tane anneanne ve dedemizin çocuğu olsun. Bunlardan bir tanesi bizim neyimiz oluyor? Annemiz oluyor değil mi anneannemizden? Bunlardan bir tanesi annemiz. Öbürü neyimiz olsun arkadaşlar? Dayımız olsun. Diğeri ne olsun? Hop, teyzemiz olsun. Yani anneanne ve dedemizin üç tane çocuğu varmış. Bu üç tane çocuktan biri annemizmiş, diğeri dayımız, öbürü teyzemiz. Peki sonra ne olmuş olsun? Sonra da dayımızın birinci çocuğu, çocuk diye yazalım ve ikinci çocuğu olsun. Birinci çocuk ve ikinci çocuk şeklinde yazdık. Teyzemizin de çocuğu olsun ve annemizin de üç tane çocuğu olsun. Bunlardan biri kim oluyor arkadaşlar? Biz oluyoruz. Ben kendim oluyor. Diğeri kardeşim oluyor. Öbürü de kardeşim oluyor. Benden büyük ya da küçük fark etmez. O zaman şimdi burada bakalım. Anneanne, dede, onun üç tane çocuğu, biri anne oluyor, annemiz. Annemizin kardeşleri değil mi bu teyze ve dayı? Erkek kardeşi kim? Dayımız oluyor. Annemizin kız kardeşi kim? Teyzemiz oluyor. Süper. O zaman teyze ve dayımın çocukları benim neyim oluyor? Bakın ben üç kardeşim, ben, kardeşim ve diğer kardeşim. Neyim oluyor arkadaşlar? Hepsi birlikte birbirlerinin kuzenleri oluyor değil mi? Dayımın çocukları benim kuzenim, teyzemin çocuğu yine bizim kuzenimiz oluyor. Biz de onların kuzeniyiz. Yani gördüğünüz gibi burada beş tane kuzen var. üç tane de şurada kardeş, bir de burada iki tane kardeş var. Bu şekilde soy ağaçlarımızı oluşturabiliriz. Aynı şekilde sizler de babaanne ve dedelerinizle de oluşturabilirsiniz soy ağaçları. Böyle hem ikisini birlikte de oluşturabilirsiniz. Kocaman bir soy ağacı oluşmuş oluyor. Bizler anneanne ve dedeyle oluşturduk. Evet, şimdi burada aile isimlerini öğrenelim sayfasıyla birlikte güzel bir etkinlik yapacağız sizlerle. Babamızın erkek kardeşi bizim neyimiz olur? Amcamız olur. Yani amca deriz cümle bütünlüğüyle böyle diyoruz. Babamızın erkek kardeşine amca deriz. Annemizin babası bizim neyimiz olur arkadaşlar?
Dedemiz olur. Şöyle e, sadece annemizin babası değil, babamızın babası da bizim yine neyimiz oluyor? Dedemiz oluyor. Dede iki tarafa da dede söyleniyor. Ama tabii annelerde farklı. Anneanne, babaanne olarak ayrılıyor. Ama babalara dede diye ikisine de dede diyoruz. Teyzemizin kızına ne deriz arkadaşlar? Kuzenimiz olur değil mi? Kuzen deriz. Burada aynı zamanda şöyle bir durum var. Sadece teyzemizin kızına değil, amcamızın kızına da kuzen deriz. O yüzden bol bol bir sürü kuzenlerimiz vardır. Belki eminim sizlerin de kuzenleri vardır. Kuzenlere buradan böyle hop diye hep birlikte selam göndermiş olalım. Babamızın kız kardeşine ne diyorduk arkadaşlar? Hala diyorduk. Babamızın kız kardeşine hala deriz. Babamızın annesine ne deriz? Babaanne deriz. Babaanne, babaanne şeklinde yazılıyor. Bunlara da dikkat edelim. Peki annemizin annesine ne deriz? Ona da anne anne, yani okurken anne anne demiyoruz da anneanne diyoruz ama yazarken anne anne şeklinde yazılıyor. Buna da dikkat etmiş olalım. Evet, geldik bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki sorulara cevaplayabilir misiniz? Haydi bakalım birlikte cevaplıyoruz. Teyzemizin eşine ne denir arkadaşlar? Teyzemizin ya da halamızın eşlerine bizler enişte diye hitap ederiz. Babamızın annesine ne denir? Babamızın annesine az önce de tekrar etmiştik. Ne denirdi? Babaanne denirdi. Annemizin erkek kardeşine bizler ne diye hitap ediyoruz? Dayı diyoruz. Peki annemizin kız kardeşine ne diyorduk? Teyze diyorduk. Evet. Amcamızın eşine ne denir? Amcamızın ve dayımızın eşlerine bizler yenge diyoruz arkadaşlar. Ve son olarak babamızın babasına bizler dede diyorduk. Aynı zamanda annemizin babasına da bizler yine dede diye hitap ediyoruz. Haydi bakalım bilgilendirici bir notla sizlerle okuyalım. Aile ağacımız ile ailemizi ve büyüklerimizi kolayca tanıtabiliriz arkadaşlar. Bizler buna ne diyoruz? Soy ağacı diyoruz. Soy ağacımızdaki kişiler ile sevinçlerimizi, üzüntülerimizi ve zor zamanlarımızı paylaşabiliriz. Ailemiz ile yaptığımız tüm bu faaliyetler ise bizlerin akrabalık bağlarını güçlendirir. Otururuz değil. Mesela diyelim ki şöyle düşünün. Canımız çok sıkkın oldu. Gideriz teyzemizle paylaşabiliriz, halamızla, amcamızla ya da çok sevinçli bir haber aldık. İşte sınıfta, okulda çok güzel bir başarı elde ettik. Yine büyüklerimizi arayıp onlardan da bu duygularımızı onlarla paylaşabiliriz. Şimdi burada mesela ne yapmış Tonguç? Aile büyüklerinden birinin evini ziyaret ederek ona bir yiyecek ikram ediyor. Ne olmuş oluyor arkadaşlar bu durum? Aralarındaki bağı güçlendirmiş oluyor. Sizler eğer yakınsa mutlaka aile büyüklerinizi, akrabalarınızı sık sık ziyaret edin. Eğer uzaktalarsa uzaktaki aile, aile büyüklerimizi de akrabalarımızı da Bayram gibi özel günlerde mutlaka ne yapmalıyız arkadaşlar? Yine ziyaret etmeliyiz. Eğer gidemiyorsak, çok çok uzaktalarsa mutlaka telefon edip telefonla da olsa iletişime geçmeliyiz. Bir halini hatırını sormalıyız. Evet, dikkat, güzel bir soru geliyor. Anneannemin bir kız, iki erkek çocuğu vardır. Benim kaç tane teyzem ve bu durumda kaç tane dayım vardır? Şimdi dikkat. Anneannemin bir tane kız çocuğu varmış, iki tane de şöyle erkek çocuğu varmış. Erkek erkek diye yazdım. O zaman arkadaşlar şimdi bak kaç tane teyzem ve kaç tane dayım vardır diye soruyor ya, bakın buraya dikkat. Anneannem diyor, annemin annesi. O zaman bir kız çocuğu varsa buradaki kız çocuğu benim aslında neyimdir? Annem oluyor. O zaman hiç teyzem var mı? Hiç teyzem yoktur. Sıfır teyze, hiç teyze yok. Peki kaç tane dayısı vardır? İki tane erkek çocuğu olduğuna göre iki tane dayısı vardır diyebiliriz. Peki şimdi geldik evimizin adresini neden öğrenmeliyiz konumuza. Annemizin, babamızın ya da bir aile büyüğümüzün telefon numarasını ve ev adresini ezbere bilmek çok çok önemlidir. Çünkü arkadaşlar kaybolduğumuzda sağlık ya da güvenlik gibi acil durumlarda bize bu durum çok ciddi kolaylık sağlamaktadır. Fakat adresimizi güvenmediğimiz kişilerle paylaşmamalı. Mutlaka gerekli durumlarda yetkili kişilere söylemeliyiz. Bunu da unutmayalım. Çünkü herkes güvenilir değildir. O yüzden ailenin, anne babamızın cep telefonunu, ev adresimizi güvenmediğimiz hiç kimseyle paylaşmıyoruz. Sadece gerekiyorsa eğer güvenlik birimleriyle, polislerle paylaşabiliriz. O zaman haydi bakalım birlikte güvenlik kartı oluşturalım. Evet, adım nedir? Tonguç. Soyadım nedir? Tonguç Giller olsun soyadımda. Tonguç Giller. Annemin telefon numarası arkadaşlar. Nedir annemin telefon numarası? Diyelim ki sıfır beş yüz sıfır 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 sıfır. Mutlaka telefon numarasını bu şekilde gü-, güvenlik kartına yazalım. Babamın telefonu ne olsun? O da aynı şekilde şöyle sayılar yazmıyorum ki belki birinin telefon numarası denk gelir. Aman aman aman. Bu şekilde yazmış olduk. Peki evimin adresi nedir? Evimizin adresini belirtirken mutlaka ama mutlaka arkadaşlar şuna çok dikkat etmeliyiz. Her zaman sokak ismi, varsa cadde ismi, mahalle ismi, bunlar belirtmemiz gerekiyor. Ne olsun mesela? Tonguç Mahallesi, Tonguç Mahallesi, Tongül Sokak, Tongül Sokak, işte no, e, ne olsun sıfır sıfır olsun. Neresi olsun? İşte İstanbul olsun. Burada da arkadaşlar yaşadığınız ilçeyi mutlaka yazmamız gerekiyor. Yani il, ilçe şeklinde yazmamız gerekiyor. Bu şekilde adresim yazılı bir kağıt bende oluşturmuş olursa hem anne babamın telefon numarasını hem ev adresimi çok güzel bir şekilde öğrenmiş olurum ve umarım olmaz, Allah korusun, ama olur da böyle hani kaybolursanız ya da anne babanıza ulaşmanız gereken acil bir durum olursa hemen telefon numarasını ezbere söylemiş olursunuz. Bunlar bizler için çok çok önemli. Haydi bakalım buradaki evi tarif edelim. Şimdi arkadaşlar bu kimin evi olsun? Tabii ki de Tonguç'un evi olsun. Tonguç'un evini nasıl tarif ederiz? Bakın, okul var burada gördüğünüz gibi. Okulun karşısında diyebiliriz. Ya da parkın karşısında, marketin solunda, hastanenin sağında, bakkala giden sokağın çaprazında ve aynı zamanda eczanenin çaprazında şeklinde ben evimi tarif edebilirim. Tabii ki de bu marketlerin, hastanenin, eczanenin mutlaka okulun bir adı vardır, parkın bir adı vardır. Siz onların ismini söyleyerek daha kolay, çünkü deseniz ki marketin solunda. Ama bir sürü market var arkadaşlar. Hani hangi marketin solunda ya da parkın karşısında. Hangi parkın karşısında bir sürü park var. O yüzden bulunduğumuz çevrede bunların isimlerini bilmek çok önemli. Mesela Tonguç Parkı'nın karşısında ya da Tonguç İlköğretim Okulu'nun karşısında ya da Tonguç Eczanesi'nin çaprazında, Tonguç Hastanesi'nin sağ tarafında diye mutlaka ama mutlaka belirtirken bunları bilmemiz gerekiyor. Evet, bakalım bu dersimizde neler öğrendik? Akrabalığın önemini ve evimizin adresini öğrenmiş olduk arkadaşlar. Ödüllü sorumuzun cevabını sizlerden bekliyoruz. Bizler bir sonraki video için sizlere hazırlık yaparken sizler de şöyle verdiğimiz görevleri güzelce kitaplarımızdaki sayfaları yapın bakalım. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşçakalın.